Dede, dedeciğim iyi ki geldin. Bak bunlar birbirlerine karışmıyor. Neden acaba? Neden böyle oldu?
E, çünkü torunum her sıvının kendine ait bir yoğunluğu vardır.
Yoğunluk mu?
Hı hı.
Yani ağırlık gibi bir şey mi? Bunun ölçülmesi gibi mi dedeciğim? Aa dedeciğim tartımız da var. İstersen kilosuna bakabiliriz.
E, yaklaştın torunum ama bu bildiğimiz ağırlıklardan biraz farklı.
Nasıl yani?
E, yoğunluk bir malzemenin ne kadar sıkı bir şekilde bir araya getirildiğinin ölçüsüdür. Bir maddenin yoğunluğunu atomların kütlesi, büyüklüğü ve dizilimi belirler. Yoğunluk kısaca bir maddenin kütlesiyle hacim arasındaki ilişkidir. Bir maddenin yoğunluğu birim hacim başına düşen kütle olarak tanımlanır.
Peki şey dedeciğim, kütle ve hacim nedir diye sorsam?
<laughs> De, tabii. E, kütle bir maddenin miktarı veya enerjisiyle ilgili büyüklüktür. Hacim ise bir cismin uzayda veya fiziksel ortamda kapladığı alan diyebiliriz. Çocuklar, yeni deneyimizi merak ediyor musunuz? Hemen kanalımıza abone olun.